<clears throat> Esselamu Aleyküm Rahmetullah Berekatuhu. Kurantedavisi.com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, herkes biliyor, bir tane adam var. İbrahim Atabey diye Kur'an-ı Kerim'i yırtıyor. Kendisi İslam'a inanmadığını söylüyor. Ama İslam'ı yorumlayıp eleştirdiğini söylüyor. Ve bu adam bayağı bir ortalığı sarstı. Tabii ki küfür ehli, müşrik, münafık, şirk ehli, imanı da Allah'ı da İslam'ı da inkar ediyor. Ben inanmıyorum diyor. Sonra kafirliğe de giriyor muhtemelen. Ne diyelim böyle insanlara bir şey demiyoruz. Çünkü şu anda Çeçenler sıraya dizilmiş. Bu şahsı, arkadaşı bekliyorlar. Cihad ehli <laughs> şeriatçılar sıraya dizilmiş. Bu arkadaşı bekliyorlar. Türk milleti sıraya dizilmiş. Bu arkadaşı bekliyorlar. Helal olsun. Yani 2 milyar Müslümana, 2,5 milyar Müslümana hitap etti bu İbrahim Atabey denilen soysuz, soyu olmayan, İslam'a karşı olan kefere biri işte yani. Kendi söylüyor. Ben inanmıyorum diyor. Ben inanmıyorum diyor. Ama ben eleştirebilirim diyor. Ben inanmıyorum diyor, ben eleştirebilirim diyor. Bana diyor cevap vermiyorlar diyor. Yani niye bana niye hocalar cevap vermiyor? Niye diyor? Ben diyor kaynak gösteriyorum Kur'an'dan. Bakalım bir ne diyor. Şimdi birazcık zaten korkutmuşlar bu arkadaşı galiba. Yasak falan var diyor. Ben yapamam videomu diyor. Birazcık tabii ki şöyle. Burada bakın ne diyor bu.
Ayrıca şunu da söyleyeyim. Birçok insan da var benim hakkımda video yapan. Hatta ateistler bile var. Şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar benim ateizm işim yok. Bir ateist zaten böyle şeylere ilgilenmez. Adam koy şeyine Rahman der gider zaten, ilgilenmez. Ben din eleştiriyorum. Din. Ve bu dine de inanmıyorum. Ben buna inanmıyorum diye.
Heh. Şimdi arkadaş din eleştiriyormuş bu. İnanmıyormuş dine. Ama din eleştiriyormuş. Dini eleştirdiği için de Kur'an-ı Kerim'i kafasına göre yakabileceğini söylüyor. Kendisi Türk oldu, Türkmüş, Türkmenmiş. Miş. Sonra böyle bir şeye girdi. Şeytan onu dürttü. Böyle bir sıkıntılı bir iş yaptı kendisi için. Şimdi tabii bütün İslam alemi sıraya dizilmiş. Türk milleti sıraya dizilmiş. Çeçenler başta zaten Rusya'da diyorlar. Çeçenler dediğim gibi başta sırada bekliyor. Bu arkadaş diyor ben korkmuyorum etmiyorum ama belli ki bu videosundan birazcık korkmuş. Konuşamıyor pek. Videolarımı yapamıyorum işte, edemiyorum, tutuklandım, yargılandım. İşte ne var yani, sizin cehaletinizi göstermek istiyorum diye Kıvırmaya çalışıyor. Bir şey değil. Yarın öbür gün muhtemelen bu İbrahim Atabey denilen kişiyi oryantal olarak muhtemelen oynatırlar. Zıplatırlar. Halay çektirirler. Kesinlikle bunun bir yerde böyle boş kalacağına inanmıyorum. Tabii eleştirileri yapıyor. Burada da ne diyor bakalım.
Yani Kasım. Çünkü inanılmaz iftiralar var. Benim iddialarıma cevap veren kimse yok. Hiç kimse cevap vermiyor. Bir iki tane gördüm sadece. Yine aynı şey. Kendi fikirlerini anlatıyorlar. Ben
Şimdi ahir zamanda bunlar gibi çok sıkıntılı, münafık, müşrik ve kefereliğini kendi ağzıyla beyan eden böyle Allah'ın dediği gibi Kur'an'da hayvandan daha aşağılık mahlukatlar var. Tamam mı? Diyor ki inanmıyorum. Bana hocalar cevap vermiyor. Kimse benim dediğime cevap vermiyor. Kur'an'dan kaynak veriyorum, ondan bundan hadisten kaynak veriyorum. Kur'an'ı kafasına göre yorumluyor. Tefsiri yok. Ne zaman indiğini bilmiyor, nereden geldiğini bilmiyor. Kafasına göre yorumluyor. Hadisler zaten çoğu uyduruk, bir yerlerden almış. Bütün Türk milletine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güya lanetlemiş, bizden nefret ediyormuş. Böyle bir saçmalıktan bahsediyor. Galiba ne okuduğunun farkında değil. Belli ki işte ahir zamanda bunlar gibi türeyecekler. Entel danteller, işte ilahiyatçılar, ondan sonracığıma hadis inkarcıları, fazla ilimden artık dinden imandan olmuş olanlar, ortalığa fitne fesatlık yayanlar, falcılar, medyumcular, şirk ehli, din tüccarları, dini tahrip edenler. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde bunlar var. Bazı konular aslında bu İbrahim denilen kişi Kur'an-ı Kerim'i yakmasaydı, saygısızlık yapmasaydı, adam akıllı eleştirilerini devam etseydi, iyi de bir YouTuber'lık yapıyormuş. 25-30 bin kişi izliyor ediyor. Ufak tefek harçlığını da çıkarıyordu ama bakalım bu süreçten sonra ne olacak? Çok merak ediyoruz. Yakın zamanda da bu arkadaşın dediğim gibi ya Çeçenlerle hadır yaparken videolarını göreceksiniz. Zikir ehli biliyorsunuz, onlar hoplayıp zıplayıp koşar. Veya başka bir <laughs> tevhidcilerin eline düşerse şeriattır, kellesi helaldir dediği gibi. Onun için kellesi alınması gerekli şeriata göre. Zaten Suudi Arabistan bu tarz yerlere muhtemelen yaklaşamaz. 8 senedir daha Rusya'daymış. Türkiye'ye gelemiyor. Türkiye'den gelmeye korkuyor. Bir sürü de tutuklama emri varmış bu konulardan dolayı. Yani bir kişi bir şey yapıyor. Herhangi bir hedefi, bir amacı yok. Herhangi bir kitleye bir yardımı yok. Herhangi bir şey yok. Kendi kendine yazık. Ailesine zulmetmiş. Annesine, babasına, kardeşlerine zulmetmiş.
Yani bütün ailesi rezil olmuş, rüsva olmuş, tehditler yiyor. Dünyanın her yerinde aranan ve yüzü gözü unutulmayan bir şahıs. Buraya gelse günde 70 defa dayak yer. Türkiye Cumhuriyeti'nde yürüyemez. Çünkü deli çok, Allah seven çok. Bizim Rabbimiz, kainatın sahibi, anamızdan babamızdan daha şefkatli olan Rabbimize hakaret ediyorsun. Ve sen normal bir kitap olarak sana gelebilir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e inanmıyorsun, İslam'a inanmıyorsun. Sen ona göre, kafana göre şeytanın musallatı sana bu işlemi yaptırıyor. Ama madem inanmıyorsun bir şeye, onu niye eleştiriyorsun? Madem bir bilgin, ilmin yok, o zaman niye konuşuyorsun? Onun üzerine bir de sen 2,5 milyar milleti, insanı yapma ya, öyle yürekli adamsın ki kafana göre karşına alabiliyorsun ve zannediyorsun ki yani bu işten sıyrılacaksın, öyle mi? Biz bekliyoruz, izliyoruz. Bütün herkes zaten izliyor. Yani Rabbim elhamdülillah işiten bilendir. Ve muhakkak ki sizin gibi zındıkları, sizin gibi naletleri hem ibret olsun diye Firavun gibi dünyada bocalayıp onları da öldürmemiştir. Yani sizi de inşallah Rabbim bir ibret olsun diye bir şeyinizi gösterecektir. Nitekim biz bu kardeşi böyle eleştiriyoruz. Bunlar gibi bir sürü Allah'ın yarattığı mahlukatlar var. Bunlar aynen bir o kardeşim, bunlar fitne, cahil, zavallı, ilmi bilmeyen, ağır musallatlı olan insanlar ki İslam'a oturdukları yerde saldırıyorlar. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Şimdi de pişmanlıktan nereye kaçacağını bilmiyor. Telafisi de yok. Enteresan bir şey. Yani onun için ne diyelim? Biz Rabbimiz, biz müminler ve Müslümanların ve İslam'a üzerinde olan, Kur'an sünnet üzerinde olan kardeşlerimize sabır eylesin. Rabbim inşallah tez zamanda bu kardeşimizin de İbrahim Atabey'in ayağını kaydırsın. <laughs> Onu da bizlere, insanlara, ümmete de görmeyi nasip eylesin. Böyle güzel dualar ediliyor onun için. Dua diyelim. Sonra inşallah Rabbim adaletini tamamlayacaktır. Bunlar böyle. Yani bunlar bir nevi İslam'ı bizleri daha da güçlendiriyor. Çünkü görüyoruz ne olduğunu, ne kadar basit ve zavallı bir kitle olduklarını. Bir de sayfasına dikkat ediyoruz. Ne kadar Kemalist varsa, ama ateist Kemalistler diyelim. Ya çünkü Kemalist de var. Namazına da gidiyor. Adam inanıyor. Onları diğerleriyle karıştırıyor. Ama sıkıntılılar sonuçta yani. Onlar da tabii ki dinlerini tam olarak bilmediği için neyi bocalı kimse de öğretmemiş, ona göre bocalıyorlar. Ama bunlar acayip bir yaratık. Enteresan bir şey. Onun için Rabbim bizlere güç kuvvet versin. Bunlara değil, Rabbim bunları helak etsin. Bunların soyunu tüketsin. Bunların putlarıyla birlikte onları eylesin. Mahşer günü hepsini yan yana eylesin. İnşallah sevdikleriyle birlikte olsunlar. Madem bu kadar hakaret, bu kadar dalalet, bu kadar fitne yayıyorlar, o zaman İbrahim Atabey başına geleni çekeceksin kardeşim. Sen bu milletten kurtulamazsın. Sen dünyada kurtulsan <laughs> bir yerde bir Türk'ün <laughs> ayağına, beline, eline takılırsın. Onun için artık nasıl telafi edeceksin, ne yapacaksın? Estetik mi yaptıracaksın, yüzünü şeklini mi değiştireceksin, ne bileyim Tibet'e, dağlara mı kaçacaksın? Ama 2,5 milyar senden nefret ediyor, buğz ediyor. Cihad ehli seni bekliyor. Çeçenler yanında, ne zaman eline ayağına düşecekleri belli değil. Türkiye'ye gelemiyorsun. Türklükten çıktın, imandan çıktın, dinden çıktın. Sıkıntısı var. Onun için fazla bir şey söylemek istemiyorum. Herkes bekliyor, izliyor. O da kendisi bakalım neler olacak. Evet, Birol kardeşim yine iyi bir mümin kardeşimiz olarak inşallah diyor Allah ona da hidayet verir. Şimdi biz buğz ettiğimiz için dua etmiyoruz. Yani çünkü çok kötü bir şey yaptı dinimizde. Unutma ki biz annemizi, babamızı, analarımız, babalarımız, ailelerimiz bizim namusumuz. Bir insan gelip senin anana, babana, ailene, namusuna, şerefine, haysiyetine, inandığın her şeye saygısızlık yaparsa nereye kadar bir insan onu kaldırabilir ki? Eleştiri eleştiridir, kelime kelimedir, kelime gelir gider, hatadır, konuşur eder, tamam ama bunu dalga geçerek insanların iman ettiği, biz Rabbimize iman ettik, onun indirdiğine, Kur'an'a iman ettik. Bize analarımızdan babalarımızdan daha şefkatli olan Rabbimize teslim olduk. Bize kainatı yaratan ve her şeyimizi veren Rabbimize teslim olduk. Biz peygamberimizi seviyoruz, Rabbimizi seviyoruz. Ve Allah Rabbimize kurban oluruz. Onun için kurbanız, kuluz, köleyiz. So, bu ne had, bu ne cüret, bu nasıl bir şey? Bu yüreklikle, erkeklikle alakası yok bu. Bu tamamen bir aptallık ve zındıklıkla ve şeytanın musallatıyla alakalıdır. Nitekim dediğimiz gibi muhtemelen geri tepecektir. Biz de bir payımız olsun. Ufaktan böyle bir video yapıp bu İbrahim Bey'e göndermek istedik. Çünkü dediğimiz gibi şu anda korkuyor, bocalıyor. Dün bir video yapmış. Biraz korktuğu belli. Biraz da susmasını söylemişler ama bu tarz insanlar susamaz. Bunlar susamaz. Dediğimiz gibi bunlar musallatlı şeytanlarla. Şeytanlardanlar yani. Bu kadar basit, başka bir şey yok. İnşallah Rabbim yine bize güç kuvvet versin diye dua edeceğim Birol kardeşim. Sen ona hidayet ver, iste. Ama şu anda 2 milyar <laughs> nüfus bu arkadaşa ne hidayet istiyor ne dua ediyor. Buğz ve dua ediyorlar. Ve bu da gerçekten Hak ettiği bir şey olduğuna inanıyoruz. Çünkü insanoğlu hata yapabilir. Onlara hidayete ulaştırmalarını isteriz. Onların hatalarını yaptıkları, bilmeden yaptıkları şeylere dua ederiz. Biz bütün mümin Müslüman kardeşlerimiz bilmeyenlere hidayet ulaşmasını ve Rabbim onlara da inşallah bu İslam'dan, cennetten veyahut da Kur'an'dan, sünnetten bir nasip eylemeleri için dua ediyoruz. Her zaman ediyoruz. Bunlara edemeyiz. Allah bunları sevmediği sürece, Rabbimiz bunları sevmiyor, Peygamberimiz bunları sevmiyor. Bunları sevmediği sürece biz onları sevemeyiz. Biz onlara buğz ederiz. Eğer elimizle değiştirebiliyorsanız değiştirin, dilinizle değiştirebiliyorsanız değiştirin, değiştiremiyorsanız onlara buğz edin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için biz de buğz ederiz. Allah'ın sevmediğini sevmeyiz. Allah'ı inkar edeni inkar ederiz. Şeriatın kanunları farklıdır. Onların radikal kanunları var biliyorsunuz. Yine bu arkadaş onların eline düşerse onun evet canı, kellesi, her şeyi alınması gerekiyor. Helaldir. Siz belki diyeceksiniz işte bu adam da bunu göstermeye çalışıyor diyen, İslam'ı anlamayan, kanun ve şeriatı anlamayanlar var. Nitekim bu ülkeye yarın yasa, idam yasası geldiğinde birileri aslında ne oluyor? Yine asılıyor. Amerika'da yine var öldürmeyle. Elektrikli sandalye var, idam var, her türlü var. Dünyanın her yerinde, Çin'de direkt idam var. Bir sürü idam edilen ülkeler var. İran'da kısasa kısas var. Allah'ın hükümleriyle idam edilir. Hükümleriyle. Suudi Arabistan'da da şeriat var. Onun için İbrahim Atabey sen şanslısın ki bu millet laik Türk Cumhuriyeti'ne ve Türk Cumhuriyeti anayasası altında bir sistemle yaşıyor. Sen onun şansındasın. İyi ki şeriattan veyahut da hilafet altında yaşamıyor. Çünkü senin dünyanın neresinde olursan ol muhtemelen isteyeceklerdi, getireceklerdi. Kellen de alınacaktı. Güzel bir yerde de Osmanlı usulü bir direğin üzerine çakılacaktı. Yani çünkü böyle. Mesela insanların haysiyeti, gururu, onuru, şerefi, inancı en üst seviyede olan, iman etmiş olan, her gün Kur'an'ı okuyup bunu sen al yırt. Tamam ya, kitap sana göre kitaptır, musaftır olabilir. Sen inanmıyorsun. İnançsız bir insansın. İnanmadığını beyan ediyorsun. Küfür ehlisin. Kafir oluyorsun. İnanmıyorsan sus git mübarek. Bu kadar insanı karşına alabileceğinizi mi zannettiniz? Onun için bizden bu kadar. Söyleyeceğimiz de bu kadar. Fazla üzerinize gitmeyelim. Zaten üzerinizden geçecek olan çok var. Ama ufaktan bir çıtlatalım dedik. Ballı bir mızrap atalım dedik. Zaten ok yerini bulmuş, darmadağın olmuş. Bu saatten sonra herkes bekliyor, izliyor. Rabbim inşallah senin niyetine göre sana yapsın.
Herkes beklemede. Dua edelim kardeşlerim. Birkaç gün, 3-5 gün artık bu kardeşimizi bir yerlerde muhtemelen göreceksiniz inşallah. Bu kadar. Çünkü Türkiye'de böyle gelip kafana göre lay lay long yapıp kafana göre hani bu siyaset eleştirmesi de değil. Çok hassas bir alan. Fransa'da adamlar gidip Fransız öğretmenlerin kellelerini kesiyorlar. Çizgi film karakterinin çizgi film karikatürünü gösterdi diye. Sen Kur'an yakıyorsun. Ne kadar <laughs> maşallah yani ne diyelim, şeytana bayağı bunun ifritlerden mi maritlerden mi ne olduğunu bilmiyoruz ama bir yerde takılacak. Onun için değerli kardeşlerim kendinize iyi bakın. Bu insanların fitne ve fesatlarına dikkat edin. Ahir zaman yaşıyoruz. Dininizi kendiniz yaşayın. Dininize tabi olun. Allah'tan ayrılmayın. Çünkü yarın öbür gün ne olacağı belli değil. Zaten Allah'ın gazabını bekliyoruz. Çünkü dünyanın üst seviyesinin üst seviyesinin fitnesine girdik. Deccaliye dönemindeyiz. Deccal ve ordusu hakimiyetinde. Masonlar, satanistler, şeytanlar, büyücüler, şirk ehli, inansızlar, ateistler, değişik değişik gruplar, cemaatler, tarikatlar, bilinmeyenler, bilinenler, eşcinseller, kumarlar, alkoller, uyuşturucular, ne kadar haram varsa, günah varsa, porno varsa, pislik varsa her şeyi biz bunların hepsini hayatımızın içine aldık. Hayatımızın içinde olmasa bile yanında yaşıyoruz, içinde yaşıyoruz, etrafında yaşıyoruz, ülkesinde yaşıyoruz. Kabul ettik, yasası var, kabul ettirdiler, ettiler, onu bunu yaptık, sustuk ettik. Dilsiz susan nedir? Dilsiz şeytandır. Sustular, susturdular. Hiçbiriniz yerinizden kımıldamıyorsunuz. Halk olarak, millet olarak, ümmet olarak tık yok. O zaman siz de kendinize bir bakın, kendinize bir sorgulayın. Çünkü bu insanların çıkıp böyle insanlarla, bizlerle, dinimizle alay etmesinin sebeplerinden bir tanesi de nedir? Herkes ne diyor Allah? Siz kendi elinizle kendinize yapıyorsunuz. Biz kendimiz kendimize yapıyoruz. Eğer özür dilerim ama eşek olursak semer vuran çok olur. Ne çobanımız var ne bir şey. Bir koyun sürüsü dağılmışız yaylalarda, ovalarda. Kurt sürüsü her yerden alıyor bir tane götürüyor. Onun için Rabbim inşallah bize, milletimize, ümmetimizi uyandırsın, hidayete ulaştırsın. Bir an önce bir eğitim şart. Bu millete, Türk milletine özellikle büyük bir eğitim şart. Öyle aptallaştırılma eğitimi değil. Şu andaki gibi çocuklarımızı aptallaştırma eğitimlerinden geçiriyorlar. Hepsi aptallaştı. Örf, adet, şeref, din, haysiyet, gurur, onur hiçbir şey yok. Hiçbir şey bilmiyorlar. Ne biliyorlar? Gamer biliyorlar. Kentucky Fried Chicken, yemeksepeti.com, oradan gel buradan al. Hafta sonu gelecek. Ne haber kanki? İyiyim kanki.
Ay iPhone 20 çıktı, iPhone 30 çıktı. Mavi jeans, kırmızı jeans, LC Waikiki. Tarikat ehli bile çocukları yanında, anneleri çarşaflı peçeli, çocukları umursamıyor, açık saçık umursamıyor. Kaç tane hafız gördüm, tanıyorum, genç, hepsi bırakmış, uçmuş gitmiş çocuklar, deri ceketler, saçları indirmiş, bitti, mahvolduk gittik. Kendi çocuklarımıza bile hakim olamıyoruz. Onun için ne bekliyorsunuz ki, ne bekliyoruz ki? Bunlar olacak, daha da olacak. Çocuklarımız eve gelecek, eşcinsel olduklarını söyleyecekler, evden kaçacaklar, neler neler olacak daha. Durun bakalım daha. Ya ne diyorlar? Daha karpuz keseceğiz, daha yeni başlıyoruz bu işler. Şimdi başlıyor, daha daha zuhur edecekler. Uhu, neler neler kabul edilecek, neler neler okulların içine girecekler, eğitimler verilecek. Çünkü biz ne kadar da bir yere gelince böyle hop hop pöpürüp biz Müslümanız, biz İslam'ız diye bağırıyoruz ya, bunu yaşamıyoruz. Türk milleti olarak yaşamıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti %96 İslam Müslüman ülkesi olarak görünüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin %96'sı İslam'ı yaşamıyor. İslam'ın şartlarını, onları bunları da yaşamıyor. Yerine de getirmiyor. Sünneti hiç yaşayamıyoruz. Sünneti hiç yaşamıyoruz. Yaşayanlara da yaşattırmıyoruz. Ya çıkmış bir kitle, 3-5 kitle ortalığı darmadağın ediyor. Bunlara da izin vermişiz, susmuşuz. Sosyal medyadan kalbimizi ağrıdığında Facebook'tan hemen ah Allah hidayete ulaştırsın tık. Öf nefret ettim senden pıt. Öf ben artık bu partiyi sevmem çıt. Bitti. Ne yaptın? Buğz ettin kalben, elinle de yaptın o kadar. Belki de dilinle de söyledin. Ama bir işe yaramıyor mübarek. Şeytan bizi buradan yakalamış. Allah'tan biz bunları doğru dürüst kullanmaya çalışıyoruz. Bazı kişilere yetişiyoruz. Nasıl kullanırsan öyle. Şu anda elimizde bu var. Gördünüz, adam kendini birdenbire hiçbir şey yokken güzel de bir işi gücü, güzel de bir video şey ne diyorlar, YouTuber'cılık yaparken, parasını harçlığını falan kazanırken, ev ailesi her şey varken şimdi ne oldu? 2,5 milyar bundan nefret ediyor. Buna düşman. Yolda görse 20 defa takla attırır, 20 defa dayak, oho oklavayla döverler. Kimse de buna yardımcı da olmaz Türkiye'de kimse yani. Bunu kimse almaz. Hiç kimse yardım da etmez bu adama yani. <laughs> Onun için Ruslar bunu şimdi koruyor. <laughs> Bundan başka bir şey yok. So, yani bizim durumumuz vahim. İnşallah biz kendimizi düzeltebilirsek, çocuklarımızı ve eğitim verebilirsek o zaman olacak bu iş. Çünkü sıkıntılı bir Türkiye var. Sıkıntılı bir Türk milleti var. Psikolojisi bozulmuş. Her şeyimiz şu anda iyi değil. Tamamen ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ve özellikle hepiniz %90'ınız devlete, devlet büyükleri ve siyasetçilere güvenip kendinizi adamış bırakmışsınız. Adamlar onlar da beşer şaşar. Zaten ne oldukları belli değil çoğunun. Nasıl oluyor da birilerinin böyle yani koca bir ülke. Ne bileyim yani enteresan bir şey.
Evet, so dinimizi de yaşamıyoruz, hiçbir şeyimizi de yaşamıyoruz. Onun için bu insanlar çıkıp fırıldak gibi konuşuyor, ediyor, laf söylüyor, Kur'an yırtıyor, dalga geçiyor. Ondan sonra diyor evet göreceğim diyor sizi. Bakın siz beni öldürmek istiyorsunuz, dövmek istiyorsunuz. İşte görün ne kadar cahil, yobaz olduklarınızı öğretmek istiyorum. Buyur. Yani işte bunların da kendi kitleleri zaten böyle kişileri seviyorlar. Oo doğrusun bilmem nesi falan. Bütün Kemalistler yazıyor. Allah Mustafa Kemal'in resimleriyle layık Türk milleti midir artık neyse, onların da ne içinde bir sürü değişik gençlik var, şeylik var. Yani fitne fesatlık ortada. Siyaset girmiş içine, PKK'lar oradan dayanıyor. Onlar da bunun işin içine girdi. Onlar direkt artık siyaset şey yapmıyorlar, saldırı yapmıyorlar. Dini şeyler, siz söyleyiverin, siteler açıyorlar işte, dini siteler, işte Kur'an ve sünnet bilmem ne, işte İslam'ın yalanı sayfaları bilmem ne, putperestler sayfaları bilmem ne, hep bunların üzerinden gidiyorlar, ortalığı darmadağın ediyor. Niye? Bölüp bitirme projesi. Nasıl Osmanlı'yı biz nasıl yok ederiz diye düşündüler diye 600-700 sene bunlar bizi dünyayı fethetti. Bizim başımızda İslam'la geliyorlar. Biz bunlardan kurtulamıyoruz diyor Yahudi ile İngiliz. Sonra 300 senelik projeyle aramıza girdiler, iman ettiler. Ondan sonra İslam'ı da devirdiler. Neyse, Rabbim inşallah hidayete ulaştırsın. Rabbime emanet olun, kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.